Veri dizisinin medyanı, ortancası kaçtır? Küçükten büyüğe doğru sıralanmış sonlu veri dizisinin merkezinde, ortasında bulunan değeri medyan denir. Veri adedi tek sayı ise medyan ortada bulunan sayıdır. Veri adedi çift sayı ise bu durumda ortada terim olmayacaktır. Medyan iki merkezi değerin aritmetik ortalamasıdır. Yani ortada diye ifade edebileceğimiz iki terimin aritmetik ortalaması bize medyanı verecektir. Değerleri o halde küçükten büyüğe doğru sıralarsak en küçük değer 1, sonra 3'ü görüyoruz. Bir tane daha 3 var. Sonra 2 tane 5'i görüyoruz. Değerleri bir taraftan gösterelim. 1'i gösterdik, 3'leri gösterdik, 5'leri gösterdik. Sırada 7'ler var. Sonra 9 ve sonra da 10 var. Böylece veri dizisinin ortasındaki terime baktığımızda buradaki 5'i görüyoruz. Sağ tarafında 4 tane terim, sol tarafında da 4 tane terim olduğuna dikkat edelim. Böylece bu 5 ortadaki terim olur. O halde bu veri dizisinin medyanı, diğer bir ifadeyle ortancası 5'tir. Veri dizisinin medyanı, ortancası kaçtır? Verileri küçükten büyüğe doğru sıralarsak 1, 1'den sonra 3, sonra 4, 4'ten sonra 5 ve 6, sonra 7, sonra 10 ve sonra da 12'yi görüyoruz. Burada 8 tane terim var. Dolayısıyla çift sayıda terim olduğu için ortada terim yok. Bu durumda medyanı nasıl hesaplayacağımızı ifade etmiştik. Veri adedi çift sayı ise medyan iki merkezi değerin, yani ortadaki iki değer diye de ifade edebiliriz, aritmetik ortalamasıdır. Burada ortadaki iki değerin 5 ile 6 olduğunu görüyoruz. 5 ile 6'nın sol tarafında 3 terim, sağ tarafında da 3 terim var. Ortadaki bu iki terimin aritmetik ortalaması bize medyanı verecektir. O halde medyan eşittir. 5 ile 6'nın aritmetik ortalaması için 5 ile 6'yı toplayıp yarısını alırsak 11 bölü 2'den bu veri dizisinin medyanı 5,5 olur. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı ortanca denir. Sayılarından oluşan veri grubuna hangi sayı eklenirse bu veri grubunun medyanı değişmez. Bu veri grubunun medyanı için önce sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda 5, 12, 38, 42, 75 ve 95 olur. 6 tane sayı var. Yani çift sayıda sayı var. Ve böylece bu veri grubunun ortasında bir sayı yok. Bu durumda medyanı hesaplamak için ortadaki iki sayının yani 38 ile 42'nin aritmetik ortalamasını hesaplamalıyız. Böylece medyan 38 artı 42 bölü 2'den 80 bölü 2'den 40 olur. Bu veri grubuna hangi sayı eklenirse bu veri grubunun medyanı değişmez. Bu veri grubuna bir sayı ekleyeceğiz ve medyan değişmemeli. Medyanın 40 olduğunu hesaplamıştık. O halde medyan yine 40 olmalı. Bu veri grubuna 40'ı eklersek 40'ın sayılar içerisindeki yeri 38 ile 42'nin arası olacaktır. Bu durumda 5, 12, 38, 40, 42, 75 ve 95 sayıların sıralanmış hali olur. O halde medyan için grupta artık tek sayıda veri var. 7 tane verimiz var. Dolayısıyla ortada sayı var. Ortadaki sayı da 40 olduğu için medyan 40 olur. Böylece medyan yine 40 oldu ve değişmemiş oldu. O halde 40'ı bu sayı grubuna eklersek grubun medyanı değişmez. Veri dizisinin medyanı 2 olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı sayma sayısı vardır? Veri dizisinde 7 tane terim görüyoruz. Yani tek sayıda terim var. Bu durumda dizinin medyanı ortadaki terim olacaktır. Dizinin medyanı 2 olarak ifade edildiğine göre ortadaki terimin 2 olduğunu anlıyoruz. 3, 4 ve 7 2'den büyük sayılar olduğuna göre onları 2'nin sağ tarafına yazalım. Diğer sayıları da böylece 2'nin sol tarafına yazarsak 1, 1 ve x'i de bu tarafa almalıyız. Birleri yazalım. Böylece x'in yerinin de bu tarafta olduğunu anlıyoruz. 2'nin sağına 3 tane terim yazdık. O halde solunda da 3 tane terim olmalı. Böylece 2 bu veri dizisinin medyanı olur. Bu durumda x 2'nin sol tarafında yer alacağına göre ve x'in sayma sayısı olması istendiğine göre x'e verebileceğimiz değerler 1 veya 2 olur. Eğer x 1 olursa bu durumda diğer iki tane 1 ile birlikte 2'nin sol tarafında yer almış olur. Veya x 2 olursa bu durumda da 1 ile 2'nin arasında diyebiliriz. Burada yer alır. Böylece yine 2'nin solunda 3 tane terim olmuş olur. Ve böylece yine dizinin medyanı 2 olmuş olur. O halde x'in alabileceği 2 tane sayma sayısı vardır.
Veri dizisinin tepe değerini bulunuz. Bir veri grubunda en çok tekrarlanan değere tepe değer, mod denir. Bazı durumlarda birden fazla en çok tekrarlanan olabilir. Bu durumda veri grubu birden fazla tepe değere sahip olur. Bir veri dizisinde her bir terimin tekrar etme sayıları eşit ise tepe değeri yoktur. Verilen diziye baktığımızda 1'in bir kere, 2'nin bir kere, 4'ün 2 kere, 6'nın bir kere, 7'nin bir kere ve 10'un da bir kere tekrar ettiğini görüyoruz. Bu durumda en çok tekrar eden değerin 2 kere ile 4 olduğunu görüyoruz. Böylece bu veri dizisinin tepe değeri için 4'tür deriz. Veri dizisinin tepe değerini bulunuz. Verilen diziye baktığımızda 3'ün 2 kere, 2'nin 2 kere, 4'ün 3 kere ve 5'in de 3 kere tekrar ettiğini görüyoruz. Bu durumda en çok tekrar eden 2 tane değer görüyoruz. 4 ve 5 üçer kere tekrar etmiş. Bu durumda bu dizinin 2 tane tepe değeri vardır. O halde tepe değer diğer bir ifadeyle mod hem 4 hem de 5'tir.